Merhaba çocuklar. Bugün Destina'yla Kinder Sürpriz Maxi yumurtasını açıyoruz. Merhaba, merhabalar. Evet anneciğim, yavaştan açmaya başla bakalım yumurtamızı. Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Bakalım içerisine ne çıkacak?
En çok da ben merak ediyorum. Ama şunun güzelliğine bakın da.
Çok güzel.
Açalım. Şuradan açtım.
Oo, dur bakalım. Şunları içine koyalım.
Arkadaşlar şu an açamıyoruz. Ben açmadım.
Açamadım mı? O zaman sen tut, ben açayım. Buraya getir. Aha, açılmadı. Açılmıyor. Destina.
<laughs> Çok güzel yapmışlar. Büyük olduğu için.
Açıldı. Ay çok merak ediyorum.
Ah. Galiba ben biliyorum. Heh. En sevdiğim. Kuruluşu harika. Bakın.
Ay çok güzel. Hadi onu yapalım. Hadi nasıl yapılacaksa yapalım bunu.
Dur kuruluşuna bakayım bir. Arkadaşlar bir daha şöyle bir şey çıktı. Arkadaşlar.
Evet, nasıl yapılıyor? Yanına takıyorsun. Biz bunu yapamayacak mıyız ya? İstersen tut, ben yapayım.